Lan otur şuraya güzel. Sana bir şey yok. Kapı derdinde de Yarın televizyona mı verecek? Onu çek.
Onu şey yapma, kağıt verek abi. Aynı değil mi?
Tamam siz şey yapın.
Abi.
Beyler herkes kimliğini bıraksın. Herkes kimliğini bıraksın. Beyler devam edin.
Ben şöyle şey diyeyim.
Godikler nerede?
Godikleri aldılar abi. Getirecek getirecek godikleri.
Bu sefer idare Bu sefer idare.
Tamam.